Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ehl-i sünneti vel cemaati la ya'takidûnel ismete. Masumiyete itikad etmez ehl-i sünnet vel cemaat. Yani falanca masumdur, mutlak anlamda hata işlemez demez. Li ahadimine sahabetil kirami, sahabelerden herhangi biri hakkında. Velel karabetil ethari, Peygamber aleyhisselamın karabeti, akraba, el ethar, pak temiz akrabalar hakkında da böyle itikad eder. La es-sabikine minhum, ne onların öncüleri hakkında, ve la ne de mimmen ete ba'dehum, kendilerinden sonra gelenler hakkında. Mutlak anlamda her adımı doğrudur, bu asla hatalı olamaz diye bir itikadı yoktur. Ehl-i sünnet vel cemaatin Resuller dışında, nebiler dışında, sahabe de olsa böyle itikad etmez. Ondan sonrakiler de böyle düşünülmemesi evleviyetle doğrudur. Bel yecuzu indehum, bilakis caizdir indehum ehl-i sünnete göre vuku'u zunubi minhum, onların günaha düşmeleri fil cümleti genel anlamda mümkündür yani. Sahabeler günah da işlerler. Lakin Allah Teala, ancak Allah Teala kad vaadehum bil mağfireti ve rıdvani, mağfiretle, onları bağışlamakla, onlardan razı olmakla kitabında ne yaptı? Ancak onları müjdeledi. Yani bu bir edeptir. Sahabenin günah işlemesinin mümkün ve caiz oluşundan bahsederken salt bu yakıştırma doğru olmayacağından dolayı müellif ne yapmıştır? Evet, böyle bir gerçeklik var ancak Allah kitabında onlara mağfiretini, rıdvanını ne yapmıştır? Razı olduğunu belirtmiştir. Ve yagfir lehum bi tevbeti, onların tövbelerini kabul edeceğini, vel hasenatil mahiyeti, mahiye mahvedici yani ortadan kaldırıcı iyilikleri, vel ameli saliha, salih amelleriyle birlikte affolunacaklar da varid olmuştur. Velakinnehum yekulune, ancak ehli sünnet vel cemaat der ki bi enne sahabetel kirame radıyallahu anhum, Allah onlardan razı olsun, sahabe-i kiram masumune fi cümletihim minel hata'i. Onlar masumun, evet masum olacaklarsa şu konuda olabilirler. Fi cümletihim minel hata'i. Bu farklı bir ibare. Fi cümletihim minel hata'i. Hataya karşı aldıkları pozisyonda tümden hatalı oldukları ne yapılamaz? Masumun, bunda masumdur denilebilir. Yani toplu halde aynı hata üzerinde bulunmaktan sahabeyi tenzih ederiz diyebiliriz.
Bireysel anlamda değil mi? Sahabelerin günah işleyenleri bir takım masiyetler olabilir. Allah'ın rızası ve mağfiretiyle onları müjdelemiş olmasına rağmen fakat sahabe topluluğu olarak bir bütün ele alındığında aynı hata üzerinde tamamının hataya düştüğünü söylemek yanlış olur. Bu konuda masumiyetlerini söyleyebiliriz. Cümleten hata üzerinde icma etmezler. وَلَا يُمْكِنُ اَنْ يَجْتَمِعُوا mümkün değildir ki bir arada içtima etsin, toplansınlar عَلَى kavlil batıl, batıl bir kavil üzerinde ittifak etmeleri ve terkil hakki ve hakkı terk etme hususunda elbette bu söylenemez. وَأَمَّا أَفْرَادُهُمْ فَغَيْرُ مَعْصُومِينَ Ama ferdi bazda ele aldığımızda tabii ki masum değiller. Mutlak davranış ve kavilleri hak diyemeyiz. Hatalı olan kavilleri, amelleri olabilir. Münferiden ama toplu olarak hata üzerinde icma etme sahabe. Ve la ismetu indehum minallahi teala. Ehl-i sünnete vel cemaate göre ve la ismetu masumiyet minallahi teala Allah Teala'dan limen yastafi min rusulihi fit tebliği. Kimler için mümkündür masumiyet? Minallahi Teala'dan Allah Teala tarafından limen o kimseleri ki yastafi seçmiştir onları min rusulihi rasullerinden seçtiği fit tebliği dini tebliğ hususunda Resullerine hastır masumiyet. Ve ennallah tebareke ve teala hafiza mecmu'al ümmeti ancak Allah tebareke ve teala hafiza korumuştur. Mecmu'al ümmeti ümmetin topunu tamamını anil hatai hatadan toplu şekilde hata işlemekten de korumuştur. Bunu söylememizde de bir beis yok. Ama la el efrade ferdi anlamda bunu söylemiyoruz. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah la yecma'u ümmeti Allah ümmetimi bir araya getirmez ala dalaletin bir yanılgı dalalette bir araya getirip müttefik kılmaz. Ve yedullahi alel cemaati Allah'ın eli cemaatin üzerindedir. Ve men şezze ayrılan, şaz olan değil mi? Marjinal olan şezze finnari ateşte de tek kalır. Marjinal sıra dışı olarak kendine yer bulur. Ve ehl-i sünneti vel cemaati ecma'u ala vücubi şunun vacipliğinde icma etmişler. Neyin? Ademil havzi dalmamak gerekir fil fiten. Fitnelere dalmama hususunda. Ellet o fitneler ki carat beyne sahabetil kirami. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum arasında cereyan eden fitnelere dalmamak vaciptir. Muaviye ona böyle yaptı, Amr İbnül As şöyle yaptı, Ali radıyallahu anh böyle dedi, Osman radıyallahu anh'ın kanı yerde kaldı gibi. Böyle onların büyük imtihanları hususunda bunlara yeltenmek, dil uzatmak icma ile caiz değildir. Sahabe Bu tür konulara dalmamanın vacipliğinde icma etmiştir. Ve yekufûne ammâ şecera beynehum minen nizâ'i. Ayrıca ne yaparlar? Ve yekufûne amme, el çekerler amme o işten ki şecera beynehum, aralarında meydana gelen ihtilafa şecera beynehum tabiri kullanılır. Min nizain, aralarında tartışmadan meydana gelen ihtilaflara el sürmez ehli sünnet. Ve yukilûne emrahum, onların kendi zamanında yaşadığı, tarih kitaplarında okuduğumuz ihtilaflarını ne yaparız? Ehl-i sünnet ve yukilûne havale eder emrahum, onların işini ilallah, Allah'a havale eder azze ve celle. Hesap görücü olarak Allah yeter der, ben hesap görücü değilim der. Ve yukthirûne minel istirca'i ala tilkel mesaib. Ve yukthirûne çokça minel istirca'i, yaşanan bu üzücü hadiselerden dolayı istircada bulunurlar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek sahabenin düştüğü o zor durumları hatırladıkça ne yaparlar? Allah'a yönelirler yani. Ale tilkel mesaib, bu musibetlerden dolayı istircada bulunurlar. Vel istiğfari, Allah'ın mağfiret et diye talepte bulunurlar. Lil katla minet tarafeyni, iki taraftan öldürülen müminler, sahabiler, Müslümanlar için Allah'ım onlara mağfiret et ve terahhume aleyhim, Allah'ım onlara rahmet et şeklinde rahmet okurlar. Fehum la yuasimune ahaden minhum. Evet, ehl-i sünnet vel cemaat la yuasimune, masum kılmaz ahaden minhum, sahabeden herhangi birini mutlak anlamda masumdur demez. Ve la yuethimunehum, onlar günahkarlardır da dedirtmez ehl-i sünnet. Ve ya'tekidune, şuna itikad ederler ki ennehum kânu müctehidin, onlar müçtehit kimselerdi. Ve tullâbe hakkin, hakkın gayretli arayıcıları ve hakkın talebeleri idiler. Hakkı talep ederlerdi. Lem yeteammedu el hata'e. Evet, biliyoruz ki onlar taammuden hataya düşmediler. Bile bile hata işlemediler. Femen kâne minhum musiben. Onlardan kim kararında isabetli olmuşsa kâne lehu ecrani, içtihadı sebebiyle ona iki ecir var demişlerdir. Ve men kâne minhum muhtien, onlardan hatalı olanlar da felehu ecrun vahidun, o da içtihad ehlidir, ona da bir ecir vardır demiştir. Ve hatauhu mağfurun lehu, içtihadı sebebiyle hatası da mağfurdur, affedilmiştir. Biiznillahü tebareke teala. Allah Teala ve Tebareke'nin izniyle. Ve kulluhum ma'zurun ve me'curun la me'zurun. Evet, fe kulluhum ma'zurun. Hepsinin Allah katında serdedecekleri mazeretleri vardır. Bu konuda mazurdurlar. Mazeretlerini Allah'a sunacaklardır. Ve me'curun, içtihatlarından dolayı ecir alacaklar ama la me'zurun, kimsenin vizirini, günahını yüklenmeyeceklerdir.
Dipnota baktığımızda i'alem diyor. Bil ki enne cumhura sahabetil kirami radıyallahu anhum, sahabe-i kiramın cumhuru çoğu lem yedhulu fil fitne. Evet, fitneleri yaşanmış. Birileri size sahabenin içine düştüğü fitnelerden sitem edip de dinden uzaklaşmasın. Ehli sünneti karalamasın, şiaya meyletmesin. Bilin ki diyor enne cumhura sahabetil kiram, sahabe-i kiramın çoğu lem yedhulu fil fitneti, fitneye de düşmemiştir. Öyle bir algı da oluşmasın yani. O karanlık günlerde, o zor günlerde herkes tarafını mutlaka seçmiş. Taraf olmayan bertaraf olur anlayışıyla zorlanmış denilmez. وَلَمَّا هَاجَتِ الْفِتْنَةُ, fitneler hacet coşunca kâne ashabun nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o fitneler çoğalınca aşaratil ulufi, on binlerce sahabi vardı. Bunu göz önünde bulundurun. Felem yahdurha minhum, bu fitnelere hazır olmadı onlardan miyetun, 100 tane adam bulamazsın o fitne içine giren. Bel bilakis lem yebluğu thelâthîn, özelde sayıldığında 30 tane bile sayamazsın. Kema rava zâlikel İmam Ahmedu fi musnedihi, İmam Ahmed'in müsnedinde belirttiği, rivayet ettiği gibi, hem de bir senedin sahihin an İbn Sirin, İbn Sirin'den sahih bir senetle rahimullah'tan. Ve Abdurrazzak da bunu El-Musannef'te zikretmiş. Ve İbn Kesir fi tarihihi, İbn Kesir de tarihinde hangi kitabı El-Bidaye ve Nihaye'de bunu zikretmiş. Fenzur, hala ısrar ediyorsan bak görürsün diyor yani. Ve la yesubbune, evet ehli sünnet vel cemaat hakaret etmez, sövmez ahaden minhum, sahabeden herhangi birine. Ve la yeteberraune minhum, onlardan madem böyle yaptılar ben falan sahabiden beriyim diyemez. Ve la yetehamelune aleyhim, onlara yüklenemez. Ve la yezkurunehum bisu'i, kötü bir şekilde onları zikredip anamaz. Bel yezkurunehum, bilakis nasıl zikrederler? Bima yestahikun, hak ettikleri mine zikril hasen, güzel övgüyle onları anmak zorundadır. Ve senail cemil, güzel övgülerle inanmak zorundadır. Ne için? Tenfiden li vasiyetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Tenfiden uygulama yerine getirme adına neyi? Li vasiyetin nebi, peygamberin vasiyeti vardı. Bizelik bu hususta aleyhissalatu vesselam ne buyurmuştu? La tesubbu ashabi, ashabıma sövmeyiniz. La tesubbu ashabi, ashabıma sövmeyin. Fevellezî nefsî biyedih, nefsim elinde olana yemin olsun. Lev enne ahadekum, şayet sizden bir kişi enfaka misle Uhudin, Uhud dağı kadar infakta bulunsa, zeheben, bozuk para değil altın infak etse Uhud dağı kadar, ma edrake mudde ahadihim, onların bir müd infakları kadar eşdeğer ona olmaz. Bir müd değil mi? Avuç.
Bir avuçluk, iki avuçluk onların Allah yolunda infak ettiği sadakalara dahi erişemez sizin Uhud dağı kadar altın infakınız. İyi düşünün. İşte bu vasiyeti gerçekleştirme adına onların hukukuna, hakkına saygı duyarak Aleyhisselam'dan kaynaklı onları güzel bir şekilde anar. Onlar hakkında kötü konuşamayız. فَمَنْ أَحَبَّهُمْ وَاحْتَرَمَهُمْ Her kim onları sever, ihtiram eder ve vakkarahum onları tevkir eder, onurlarını muhafaza ederse ve azzamehum onları tazim eder, saygı gösterirse ve estağfara lehum onlara mağfiret talebinde bulunsa, Allah'ın falanlara mağfiret et diye ve da'a lehum bil hayri hayır duasında bulunsa ve teradda anhum radiyallahu anhum diyerek rızalığını belli etse sahabeler hakkında ve ra'a muraatten gelir, gözetirse hakkahum sahabenin hakkını ve arafa kadrehum kadrini değerini bilirse ve zekere fadlahum onların ne faziletlerinden söz ederse ve dafa'a anhum onlar için müdafada bulunursa ve hafiza lisanehu dilini de korursa an aradihim onların ırzları, kişilikleri hususunda ve teba'a hediyehum üstelik onların o güzel hidayetlerine tabi olursa ve ahaze bi atharihim onların izini sürüp ardından gider yollarına tabi olursa vakteda bihim onlara uyarsa kâne minel faizine fi'd-dâreyn kimlerden olurlar? Kâne olurlar minel faizin kurtuluşa erenlerden olurlar fi'd-dâreyni. Dari dünya ve daril ahire, yani dünya ve ahirette iki diyarda kurtuluşa erenlerden olurlar. Ve men ebgadahum kim onlara buğz etse, ev sebbehum sövse, ev intekasa minhum onlarda bir noksanlık kusur onlara izafe etse, ev teberra'a minhum ben onlardan beriyim dese, ev lem yetteradda anhum onlara radıyallahu anhum şeklinde sünnetin ve kitabın öğrettiği duayı adları geçtiğinde yapmazsa, öfkelense, Allah bunlardan razı olmaz bir anlayışıyla hareket etse ve yestagfir yani ve lem yestagfir lehum onlara mağfiret dilemezse, ev ya da etlaka salıverse lisanehu dilini fi aradihim onların ırzlarına, kişiliklerine dilini salıverecek olsa, yani kötü konuşacak olsa, ev men zekerehum ya da onları zikretse bil hemzi ve lemzi ağzını yüzünü buruşturup kaş göz yaparak dalga geçerek, ev tehamele aleyhim veya onlara yüklenerek, fehuve minel halikine dallin sapkın, hak yoldan sapan, helak olmuş kimselerden olur. Ellezine o kimselerden ki dalle sa'yuhum onların sa'yı, çabaları boşa gitmiştir fil hayati dünya, dünya hayatında ve hum üstelik onlar yahsebune bir de şöyle hesapta bulunurlar ennehum sanki kendileri yuhsinune sun'a çok güzel işler yapmış gibi bir de böyle yanlış hesaplara girerler. Nauzu billahi min hâzâ.
Burada bir dipnot var, onu okumayı kaçırdık. Hemen az üstteki paragraftaydı. Diyor ki وَقَدْ وَقَعَ بَيْنَ Ubeydillah ibn Amr'in, Ubeyde bin Amr ile beyne fulan diyecek. Onun arasında vakad vaka bir vaka yaşanır. Kimin arasında? Ve beynel Mikdadi kelamun. Onunla Mikdad arasında bir konuşma geçer. Feşeteme Ubeydullahi el Mikdade. Ve Ubeydullah Mikdad'a söver. Fekale Ömer ibnül Hattab, bunun üzerine Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu der ki aleyye bil haddad, sağlam böyle bir kılıç, sağlam bir keskin bir şey gerek bana. Akta'u lisanehu, verin ki onun dilini koparayım der. La yetecerra'u ahadun ba'de. Öyle yapayım ki ondan sonra gelen daha bir erkek daha böyle bir şeye cesaret etmesin. Cürette bulunmasın. Cürette bulunup da feyeştum ahaden min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından birine hakaret etmesin, dersini alsın diye. Ahracehu Lalekai. İmam Lalekai Şerh Usul-i İtikadi Ehl-i Sünnet adlı eserinde bundan bahseder. Ve ehl-i sünneti vel cemaati ya'takidûne vücûbe muhabbeti ehlil beyti. Şöyle biraz geride kalan konuya bakalım. O zaman burayla yetinelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.